Biz sevgili olduk.
Herkese merhaba. Bir film incelemesiyle daha karşınızdayım. Vay vay vay, yine mi kendini bulma filmi? Yine mi Doğu Demirkol'un mimiklerine yaslanan bir komedi denemesi? Bu sefer yaşam koçluğu furyasıyla dalga geçeceğiz sanmıştık ama sonuç hüsran. Senarist Doğu Demirkol, yönetmen Burak Kuka. İkili daha önce Nuri Bilge Ceylan ve Zeki Demirkubuz filmlerinde boy gösteren Demirkol'u bu kez absürt bir yaşam koçu rolüne sokmuş. Ama ne yazık ki ortaya çıkan sonuç ne Nuri Bilge'nin derinliği ne de Zeki Demirkubuz'un karanlığına sahip. Filmimiz bir gece sarhoşluğunda kendini yaşam koçu ilan eden Cafer'in etrafında dönüyor. Doğu Demirkol'un mimikleri ve konuşma tarzı yine güldürüyor. Evet. Ama bu seferki mizah Recep İvedik'in kuzeni mi acaba? Dedirtecek kadar kaba ve sığ. Film, yaşam koçluğu furyasına eleştirel bir bakış atacakken bir anda zenginlik, villalar ve absürt olaylarla dolu bir masala dönüşüyor. Senaryo sanki bir noktada pes etmiş ve hadi artık komediye bağlayalım da bitsin bu iş demiş gibi. Yan karakterler de filmin genel havasına uygun olarak karikatürize edilmiş. Özellikle Bülent Çolak'ın canlandırdığı dayı oğlu karakteri absürtlüğün sınırlarını zorluyor. Bana göre Yaşam Koçu filmi Doğu Demirkol hayranları için bir hayal kırıklığı. Komedi dozu yüksek olsa da senaryonun zayıflığı ve karakterlerin derinlikten yoksunluğu filmi vasatın ötesine taşıyamıyor. Eğer amacınız sadece gülmekse belki şans verebilirsiniz. Ama beklentilerinizi yüksek tutmayın, yoksa hüsrana uğrarsınız.
Edelim hocam.